Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün de bol köpüklü bir ayran yapıyorum. Ayranın güzel olabilmesi için ilk başta sütün kaliteli olması gerekiyor. Yağlı sütten köpük köpük ayran olur. Ben yoğurdumu böyle kavanozlara mayalıyorum. Yoğurdu kabıma alıyorum. Eğer siz de kavanozda yoğurt yapıyorsanız işiniz çok kolay. Ben genellikle ayranı kavanozda yapıyorum. Tuzlu ayran yapıyorum. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilavesini yaptım. Buz gibi bir ayran yapacağımız için de tabii ki soğuk su. Aşağı yukarı yoğurt kadar su ilavesi yapılıyor. Ama ben biraz katı yapmak istediğim için yoğurttan biraz az su katacağım. Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde ayranımı yapıyorum. Koyu ve buz gibi ayran hazır. Bu doğrudan kavanozda yapmış olduğum ayran. Bunu kenara alıyorum. Kabıma ayırmış olduğum yoğurdu alıyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra yine soğuk su ilavesi yapıyorum. Onu da önce kavanozuma alıyorum suyu. Kavanozdaki yoğurtları da almış oluyorum. Bu şekilde. Yine biraz tuz ilavesi yapıyorum. Yarım çay kaşığından az. Bu sefer bol köpüklü olmasını istediğim için blenderdan yardım alıyorum ve başlıyorum blenderla ayranımı yapmaya. Çok dışarı çıkarırsanız böyle dökülür. Blender'ı tam dışarı çıkarmıyoruz. Eğer tam dışarı çıkartırsak biraz önce olduğu gibi ayran dışarı taşar. Onun için yarısı dışarıda olacak şekilde, hatta tamamı içeride, sadece şöyle bir kısmı görünecek. Şöyle hemen ben kapağımı kapatıyorum. En azından etrafa sıçramayı bir nebze olsun azaltmak için böyle bir kap kullanıyorum. Siz de eğer böyle bir kap yoksa üzerini streç filmle kapatabilirsiniz. Bir kağıt peçeteyle kapatabilirsiniz. Bir poşetle kapatabilirsiniz. Sonuçta kapatabilirsiniz. Ve bol köpüklü bir ayrana ulaşabilirsiniz böylece. Ve ben başlıyorum şu anda. Böyle bile sıçrıyor. Onun için şu kapağını da şu şekilde önlem olsun diye tutacağım. Şöyle arada bir göstereyim. Görüyorsunuz. Neredeyse ayran kadar köpük oldu. Devam ediyorum. Daha da çoğaltmak istiyorum. Hemen kabımı açıyorum. Ve gördüğünüz gibi bol köpüklü ayranım hazır. Şimdi hemen sunumunu da yapıyorum. Her bir kabıma bir miktar boşaltıyorum. Ben kavanozlarda servis yapıyorum. Dilerseniz bardakta da servis yapabilirsiniz. Köpükleri genellikle içerisinde kalır. Onun için bir kaşık yardımıyla köpüklerini de alıyorum. Hemen diğer kavanozuma da bir parça köpüğünden ekliyorum. Bol köpüklü.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Buz gibi bol köpüklü ayranım hazır. Siz de kolayca bu şekilde ayranınızı bol köpüklü yapabilirsiniz. Bol köpüklü olduğu zaman ayran, köpükler genellikle bardakta kalır. Onun için içerisine bir tane pipet bırakıyorum. Ayranlarımın üzerine birer tane de nane yaprağı ekliyorum ve ayranım hazır. Kendi evimizin rahatlığında lokantalarda içtiğimiz güzelim köpüklü ayrandan biz de yapabiliriz. Evet, ayran yapmak çok kolay. Elbette ki ayranı herkes yapabiliyor. Biraz önce de gösterdiğim gibi kavanozda bile çalkaladığımızda ayran oluyor. Ama böyle köpük köpük olmuyor. Ayranım köpük köpük çok güzel oldu. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.